Herkese merhabalar arkadaşlar. eFootball iki bin yirmi dört mobilde yeni bir bölümle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün kimin hesabındayız? Bugün Yakup Çakır kardeşimizin hesabındayız. Gerçekten muazzam bir kolektif güç rekoruna imza atmış ve gerçekten bu hesaba harcadığı parayı da tabii ki duyunca bir dudak uçuklattık diyebiliriz. Dudak uçuklattı gerçekten. Bildiğiniz bu bizim e, oyunların içinde maçlarda çektiğimiz dudak uçuklatan şutlar gibi e, tam yani elli bin ile altmış bin arasında olabileceğini e, tahmin ediyor arkadaşlar. Biz de elli beş bin lira ortalama bir rakam e, diye düşündük. Yani elli beş bin lira harcanmış bir hesabın içindeyiz arkadaşlar ve kolektif güç rekoru da kırılmış. Öncelikle arkadaşlar ben hesaplarda genelde neyi merak ediyorum? Aslında şöyle bir kaba taslak bir sizinle birlikte hesaba bir bakalım. Ondan sonrasında da zaten e, bir kadro kurumu yapacağız. Şimdi baktığımız zaman e, oyuncuların içerisinde tabii ki ilk alınan oyuncuyu ben her zaman merak ederim. Bir de en çok kullandığı oyuncuya bir bakacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle kaba taslak bir bakalım. En son gelen işte Mbappe, paket işte e, Griezmann'ı almış. E, yine geçen hafta gelen e, Maradona, e, Vinicius Junior gibi oyuncuları burada gördüğünüz gibi kadrosuna dahil etmiş arkadaşlar. Diğer oyuncular da gördüğünüz gibi bu şekilde gerçekten muazzam bir hesap arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Şöyle aşağıya doğru gelelim. Yani yok yok. Hesabın içinde yok yok arkadaşlar. Bernardo Silva yine Showtime oyuncuların hemen hemen hepsini bulmuş. Pike yapan Trent Alexander-Arnold'umuz da burada. Baktığımız zaman şöyle devam edelim aşağıya doğru bakmaya. Oyuncular bu şekilde arkadaşlar. Geçen hafta yine gelen Xabi Alonso. Abi hepsi var ya. Yok yok arkadaşlar. Bu öyle bir kadro gerçekten muazzam. Şimdi arkadaşlar benim her zaman merak ettiğim oyunculardan bir tanesi hangisi biliyor musun? İlk alınan oyuncu. Yani bu hesapta alınmış ilk oyuncu hangisi acaba? Bir bakalım hadi. Merak ettim. Bende de ee, benimki de bende kalsın. Daha sonraki günlerde belki sizlerle birlikte bir video konusu olur. O zaman bakarız ilk alınan oyuncular hesabına. Şöyle gelip aşağıya doğru bakalım. İlk alınan oyuncu hangisiymiş bakalım. Belki silmiş de olabilir, bilmiyorum. Silinen oyuncular elbet olmuştur ama yani normal e, oyuncular olduğunu tahmin ediyorum. Evet, ilk alınan oyuncu Deco. Büyük ihtimalle bu PES on sekiz, PES on dokuz döneminden kalan bir hesap arkadaşlar. Şöyle bakalım, oyuncu ayrıntılarına baktığımız zaman bu arkadaşı hiç oynatmış mı? Oynatmamış. Deco bu hesabın şu anda alınmış. Tabi bundan önce belki oyuncu bulunmuş olabilir arkadaşlar, bilemiyoruz. Ama şu anda Deco buradaki alınan ilk oyuncu. Daha sonrasında sıralamayla Rijkaard, Alonso, Gullit, Irwin diye gidiyor.
Şöyle bakalım. Benim ilk bulduğum oyunculardan bir tanesi burada var mı diye bakıyorum. Ee, yok. Bu kardeşimiz de yok. Aynen bakıyorum. Hemen hemen bütün e, e, ikonlar ve efsane oyuncuları bulmuş. Ama benim ilk bulduğum oyuncuyu ha, bakayım var mı? Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Yok galiba, aynen yok. Tamam, şimdi de arkadaşlar şöyle sırala dedik. Sözleşme sırası süresi diyelim. Sözleşme sırası. Şimdi baktığımız zaman en alttaki oyuncuyu muhtemelen kullanıyordur. Yani böyle sözleşmesi bitmiş oyuncuların arasında eğer bir tane açılmış oyuncu varsa o gerçekten şey bir oyuncudur. Ee, nasıl anlatayım? Bak dilime şimdi gelmiyor söz olaraktan. Baktığımız zaman şöyle bakayım. En son Boz Rodri'ye bakalım. yüz otuz üç maç oynatmış. Ferrer'i çok kullanmış mı bilmiyorum. Kaç maç oynamış? Çok fazla maç oynamamış. İstikrar abidesi bir oyuncu var mı diye bakacağım şimdi. Roberto Carlos olabilir mi? yüz kırk maç. Vinicius Junior'a bakalım. üç yüz elli maç oynatmış. Bakalım üç yüz elli maçta neler yapmış. yüz kırk dört gol, doksan dört asist yapmış. Bence çok güzel bir istatistik arkadaşlar. Burada kimi kullanmış olabilir? Haaland'ı kullanmış olabilir. iki yüz on dokuz maç. Ee, Ronaldinho'ya bakalım. üç yüz doksan sekiz maçta bakalım Ronaldinho neler yapmış. yüz otuz üç gol, yüz yirmi dört asist yapmış. Gayet güzel. Bakıyorum burada en çok kimi kullanmış olabilir? Dida'yı kullanmış mıdır? on altı maç. Geçtim. Michael Owen elli yedi maç. Nesta yüz yirmi. Roberto Carlos olabilir. Aynen. Kaç asist yapmış acaba Roberto Carlos? Şöyle bir bakıyorum. Ee, on dokuz asisti varmış Roberto Carlos'un. Tekrar abidesi oyuncular. Shevchenko bayağı bir oynamıştır. yirmi, yüz yirmi dokuz maç. Şöyle geldik geldik. Kimi çok oynatmıştır? Makalele var mıdır? yüz beş. yüz yetmiş altı maç. Evet, böyle gidiyor. Eto'ya bakacağım. yüz doksan dokuz maçta Eto ne yapmış? üç yüz gol atmış. Oo, çok iyi istatistik yapmış ya. Eto gerçekten çok iyi istatistik yapmış. Tamam, oyuncular bu şekilde arkadaşlar. Böyle kısa bir bakmak istedim bu hesaptaki. Çünkü muazzam bir hesap arkadaşlar. Geçmişini de bir görmek istedim. Şimdi kolektif güç rekoruna hazır mısınız arkadaşlar? Kadroyu da bu şekilde ayarlamış kardeşimiz sağ olsun. Öncelikle şu Lionel Messi babamızı şöyle şuraya koyalım. yüz altı seviye. Antoine Griezmann'ı şöyle şuraya bir koyacağım. yüz beş seviye. Kylian Mbappe'yi tabii ki yüz dört olaraktan forvette oynatmazsak herhalde bize gay derler herhalde diye düşünüyorum. Hemen Lautaro Martinez'i şöyle yedeklere alalım. yüz dört seviye. Yine Diego Armando Maradona'yı şöyle, e, şöyle yapacağım arkadaşlar. Yine ofansif orta saha şeklinde.
Messi'nin yanına bıraktık. Tamam mı? Çok güzel bir şekilde bıraktık. Yine ee, şöyle ofansif orta, orta saha şeklinde yüz dört e, şeyimizi de koyduk. Daha sonrasında yüz dört olan oyuncularımızdan yine bir tanesi Martinelli. Şöyle bakalım. Aynen yüz dört oluyor. altmış dört maç oynamış o da. Şu anda bin üç yüz on beş seviyeye kadar geldik arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ee, Casemiro yüz dört oluyordu galiba. yüz üç mü oluyor? Xabi Alonso'yla bir dakika. yüz üç oluyormuş. Ee, defans hattına şöyle Joshua Kimmich'i bir sağ bek yapalım değil mi arkadaşlar? Casemiro'yu stoper de yapabiliriz. Şöyle bir yüz üç Araujo. Sonrasında geldiğimiz zaman aslında Thuram da var burada ama Thuram daha iyidir bence. Thuram'ı koyalım. Tamamdır. yüz üç şeklinde. Philipp Lahm sol bekte oynatabiliriz. yüz dört seviye. Philipp Lahm'ı da şöyle bıraktık. Tamam mı? Geldik böyle buraya. Hemen buradan ee, stoperler nerede ya? Maldini'miz var. yüz üç Maldini, yüz üç Araujo, yüz üç ve biraz düzenleyelim şurayı. Biraz dağınık oldu sanki. Heh, şöyle kurduk. Bir dakika, bu süper oldu. Bu yapalım. Heh, tamamdır. Biraz dengeli olsun, böyle bir simetri hastalığı oluştu. Tamamdır. Kalecimiz Schmeichel yüz dört olmuyor. Oliver Kahn yüz dört oluyor arkadaşlar. Ee, Oliver Kahn nerede? Oliver Kahn. Şimdi bakar kör olduk. Tabii ki bir heh, burada Oliver Kahn'ı da yüz dört seviye. Yani ilk on birde herhalde oynatılabilecek en yüksek seviyedeki kadro bu diye düşünüyorum. Steven Gerrard var. Steven Gerrard yüz dört oluyor. Ama bunu bir yere stopere koyabilir miyiz? Onu bilmiyorum. Bir bakayım oynayabiliyor mu stoperde? Oynayamıyor. Tamam. Stoperde oynayamıyor. Yani üçlü stoper yapıp aslında olabilir. Üçlü stoper ama kimi yapacağız? Ama yüz dört Philipp Lahm yüz dört olmuyor bu sefer. Ee, bir tane daha yüz dörtlük oyuncu buraya koyabilir miyiz diye düşündüm ama o şekilde olmaz herhalde diye düşünüyorum. Daha sonrasına arkadaşlar, daha sonrasında yüz dört olan oyunculardan şöyle bakalım. David Villa kaç oluyordu? David Villa değil. Romario'muz yüz dört oluyordu. yüz dört oyunculardan devam edelim. Şimdi Casemiro da şöyle bir kalsın. yüz dört olan oyunculardan şöyle bir devam edelim arkadaşlar.
yüz dört oyunculuğumuzdan Johan Cruyff'u aldık arkadaşlar. Johan Cruyff'u buraya koyduk. Tamamdır. Yine Eric Cantona yüz dört olan oyuncularımızdan. Tamamdır. iki bin sekiz yüz olduk şu anda. yüz dört olan oyuncularımızdan hemen bakıyoruz. Abi baksan iki tane Gullit var burada. Şöyle bakıyorum, bakıyorum yüz dört olan oyuncularımızdan başka var mı burada? dört dört yüz dört yüz dört. David Villa kaç oluyordu? Onu bilmiyorum ama bir bakalım yüz dört oluyor muydu? Aynen, David Villa da yüz dört oluyor. Vallahi oyuncuları şu anda hatırlayamadım arkadaşlar. yüz dört olan oyuncuları. Böyle bakıyorum. Roberto Baggio yüz dört oluyor muydu? yüz iki oluyormuş Roberto Baggio. Tamam, onu değiştiririz. Şimdi devam ettiğimiz zaman yüz üçlük oyunculardan devam edeceğiz galiba. yüz dört olan başka hatırlamıyorum burada. Ee, Shevchenko'yu buraya koyalım. Shevchenko yüz üç oluyor. iki bin dokuz yüz. Samuel Eto'dan mı devam edelim? Vinicius Junior'ı koyalım. yüz üç. Vinicius Junior üç bin otuz yedi oldu. Jude Bellingham'dan devam edelim. Jude Bellingham yüz üç oluyor. Ee, daha sonrasında Joshua Kimmich yüz üç. Frenkie de Jong. Frenkie de Jong da yüz üç oldu. üç bin iki yüz yirmi iki oldu arkadaşlar. üç bin iki yüz yirmi ikiye ulaştık. Evet arkadaşlar, şu anda dünya kolektif güç rekoru kadrosunu karşınızda görebiliyorsunuz. Ha, kadro biraz ofansif ofansif olduğumuzu düşünüyorsak, yani tam bir kadro istiyorsak şöyle bir şey yapabiliriz diye düşünüyorum. Ee, şöyle yaptık. Buraya, tamam mı? Defansif orta saha yapalım. Şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Fark etmez. Tam bir kadro olmasını istiyorsak bakın tam bir kadro çıkabiliyoruz. Ee, Araujo'nun yerinde Casemiro'yu da tercih edebiliriz. Ama burada doksan beşe düştü. Bir dakika. Stoper başka yüz üçlük stoper var mı? Bakıyorum. Bir saniye bir bakalım. Cannavaro var. Yine üç bin iki yüz yirmi iki şu anda tam elli beş bin lira para yatırılan hesabın içindeyiz arkadaşlar. Kaç tane yüz dörtlük, yüz dört ve üstü oyuncu var? Hemen bir sayalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört tane yüz dört ve üstü. on dört tane yüz dört ve üstü oyuncu var ve burada yine sayısız sayısız yani burada gördüğünüz gibi arkadaşlar epikler dolu. Yani ismini sayamayacağınız. Abi bakar mısınız? Michael Owen'lar, Rummenigge'ler, Pirlo, Love, Neymar, Patrick Vieira, Puyol, Gullit'ler, Çehler, Baresi'ler, e, Mateus'lar, Ronaldinho'lar, Ribery'ler, Samuel Eto'lar, Showtime kartlar. Yine Showtime güçlendirilmiş Showtime normal kartlar. Yine ee, takım paketleri. Wan-Bissaka'lar, Davis'ler, Musiala'lar, Big Time oyuncular. Yine Alfonso, şey, Xabi Alonso, Edgar Davids'ler. Abi bakar mısın? Yok yok. Nesta'nın kaç tane kartını saydık hatırlamıyorum ben arkadaşlar. İnanılmaz bir kadroya. Beckenbauer'lar. Zaten bu Beckenbauer herkeste var. Abi bakar mısın? Roberto Carlos'lar, Makalele'ler, Beckham'lar, Casillas'lar. Oo, Kevin De Bruyne'yi de bulmuş. Vay vay vay. Vay vay vay. Buraya koyabilir miyiz? Kevin De Bruyne'yi buraya da koyabiliriz. Vay vay vay. Hesaba bakar mısın? Boşluk kollayan oyuncu. Muazzam. Vallahi Yakup kardeşim hesap ateş ediyor. Ateş. Muazzam. Gerçekten eline koluna sağlık. Güzel para harcanmış tabii ki ama en nihayetinde arkadaşlar günün sonunda biliyorsunuz bunu da e, söylemeden geçemeyeceğim. Günün sonunda arkadaşlar kadro her zaman galip gelmiyor. Tabii ki bu kadroyu oynatabilmek için bir de bilek lazım. E, Yakup kardeşim eline koluna sağlık. Video çektirdiğin için bize de teşekkür ediyorum. elli beş bin lira para yatırılan dünya kolektif gücü, yani şu anda bu tarih itibariyle yirmi dokuz sıfır altı iki bin yirmi dört tarihi itibariyle şu anda oluşabilecek en güçlü kadro karşınızda arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Zevk aldıysanız e, videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. Yeni bir sistem açıldı arkadaşlar. E, YouTube yorumlar kısmında Hyper diye bir sistem var. Ücretsiz bir şekilde Hyper gönderdiğinizde videoyu ön plana çıkmasını, keşfete çıkmasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen bunu es geçmeyin. Yorumlar kısmında hem bir destek için yorum yapıp hem de Hyper'a tıklarsanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hepiniz cansınız. Sağ olun arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.